Bu metinde virgül numaralanmış görevlerinden hangisiyle kullanılmamıştır diye bize soruyor. Bakalım. Şimdi görevleri okuyalım önce. bir. Ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için kullanılırım. iki. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanılırım. üç. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılırım. dört. Eş görevli sözcük ve sözcük gruplarını ayırmak için kullanılırım dedi. Bakalım. Yazar, edebiyat dünyasında büyük ses getiren romanında anlatmak istediği ne varsa lafı dolandırmadan ortaya konuşmuş. Bakın, koymuş. Bakın burada yazar özne yüklemden uzak düşmüş ve e, yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için kullanılmış uzun cümlelerde iki ile ilgili kullanıldı. O zaman ikiyi eledim. Bir piramitteki taşların kusursuz dizilmesi gibi romanda ele alınan düşünceler de hep yerli yerinde duruyor. Gereksiz hiçbir ayrıntıya değinmemiş, gizli saklı hiçbir konuya yer vermemiş. Bakın, sıralı cümleleri ayırmak için kullandı burada. Dolayısıyla üçüncü özelliğimi eledim. Böyle olunca romanı saatlerce, günlerce elinizden bırakmanız mümkün olmuyor. Bakın, saatlerce, günlerce derken eş görevli sözcük ve sözcük gruplarını sıralarken ayırmak için kullanmış virgülü. Eledim dördü. Sadece bir numaralı yerde gösterilen ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için kullanılırım göreviyle kullanılmamış. Dolayısıyla bu metin için, bu soru için cevabım Adana şıkkıdır arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerdeki noktalama işaretlerinden hangisinin kullanımı yanlış açıklanmıştır? Bakalım. A. Birinci cümlede iki nokta kendisiyle ilgili açıklama yapılacak, açıklama verilecek cümlenin sonunda kullanılmıştır. Bakalım. bir. Paris'teki Louvre Müzesi'nin bir salonunda kalın bir cam vitrinin arkasında sergilenen müthiş bir eser var. Burada evet, kendinden sonra bu eseri açıklıyor. Mona Lisa diyor. Doğru kullanılmış. A'yı eledim. B. İkinci cümlede tırnak işareti cümle içerisindeki eser adını belirtmek için kullanılmıştır. Bakalım ikinci cümleye. Cemil Kavukçu'nun iki bin dokuzda yayımlanan Selo'nun Kuşları adlı kitabı oldukça içten ve yalın öykülerden oluşuyor. Bakın, Selo'nun Kuşları derken bir eser adı. Evet, tırnak içinde gösterilmiş. Yani doğru, B şıkkındaki bilgi eledim. C. Üçüncü cümlede yay ayraç cümledeki ara söz ve ara cümleyi ayırmak için kullanılmıştır dedi. Bakalım.
üç. Genel ağın internet olmadığı dönemlerde büyüyenler ansiklopedileri çok iyi bilirler ki ansiklopedi candır. Şimdi burada genel ağın e, günlük kullanımdaki anlamını söyledi. İnterneti söyledi yay ayraç içinde. Zaten yay ayracın arkadaşlar ara sözleri ve ara cümleyi ayırmak gibi bir görevi yok. Dolayısıyla yanlış açıklanan C şıkkıdır. D'ye baktım. Dördüncü cümlede nokta sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılmıştır. Evet, onuncu yüzyıl derken sıra bildirmek için kullanılmış. D'yi de eledim arkadaşlar. Bu soru için cevap Ceyhan. Numaralanmış virgüllerden hangisi diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır dedi. Bakalım. Belli bir yaşa ulaşan herkes tarihle ilgili pek çok şey bildiğini düşünür. Burada yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için kullanılmış. Esasında tarihçilik ciddi bir ciddi birikim ve donanım gerektiren profesyonel bir meslektir. Yine arkadaşlar yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için kullanılmış. Aynı görevde bir ve iki. Tarihçi virgül geçmişten yaşamış insan ve toplumların geleneklerini, inançlarını, diğer toplum ve gruplarla ilişkilerini bilmek ve araştırmakla görevlidir. Şimdi tarihçi dedikten sonra yine yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için kullanmış. bir, iki, üç aynı görevde o zaman bir, iki, üçü eledim. Peki dörtte hangi görevde kullanılmış dersem eş görevli sözcükleri ardı ardına yazarken, sıralarken kullanılmış arkadaşlar. Geleneklerini, virgül, inançlarını, virgül, diğer toplum ve gruplarla ilişkilerini gibi sıralama yaparken e, kullanılmış virgül. Farklı görevde kullanılan o zaman D şıkkında verilen e, virgüldür diyebilirim. Cevap Denizli. Aşağıdakilerden hangisi bu karşılıklı konuşmadaki yay ayraçlarda kullanılması gereken noktalama işaretlerinden biri değildir? Bakalım. Başlayalım. Hep o on, dokuz, sekiz diye saymalarından oldu bütün bunlar. Şimdi buraya üç nokta koyacağım devam edeceği için. A'yı eledim. İkinci örneğe geldim. Ay'a dikmek için getireceğimiz bayrağı unuttuğumuza gerçekten inanamıyorum. Burada bir sitem bildirdi. Ünlem koyacağım. B'yi eledim. Devam ettim. Kısımla. Doğru. Aceleye getirdiler kalkışımızı. O heyecanla unuttuk kesin. Buraya da sıralı cümleleri ayırmak için virgül koyacağız arkadaşlar. C'yi de eledim. Dolayısıyla sadece noktalama herhangi bir yere gelemiyor. Bu soru için cevabımız Denizli şıkkıdır diyebiliriz.
Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri getirilmelidir diyor. Bakalım. Yağmurlu havaları çok severim. Yağmur öncesi bulutların toplanması, yağmurdan sonra açan güneşin iç rahatlatıcısı etkisi. Buraya üç nokta koydum çünkü tamamlanmayan bir yargı var. Her biri benim için ayrı bir zevk, ayrı bir mutluluktur. Hele böyle günlerde evimdeysem, elimde bir bardak çayım da varsa değmeyin keyfime dedi. Şimdi burada evimdeysem dedikten sonra virgül koymalıyım. Elimde bir bardak çayım da varsa değmeyin keyfime derken de arkadaşlar ne yaptım? Bir e, keyifli bir söz söyledim. Bir duygumu belirttim. Bu yüzden ünlem koydum. Bu dünyada benden mutlusu yoktur. Böyle zamanlarda cümleyi bitirdim, nokta koydum. Sıralama nasıl olacakmış? üç nokta, ardından virgül, ünlem, ardından nokta. Bakıyorum hangi şıkta var? Zaten üç noktayla başlayan Bursa ve Ceyhan var. Genel olarak baktığımda B şıkkı benim bulduğum sıralamada yerleştirilmiş noktalama işaretleri. üç nokta virgül, ünlem, nokta şeklinde. O zaman bizim doğru cevabımız Bursa olmalı. Bu parçada numaralanmış yay ayraçlardan hangisinde herhangi bir noktalama işareti konulamaz dedi bize, bakalım. Günlük telaşlar, kaygılar arasında hayatın güzellikleri fark edilmiyor. Bakın bir numaralı yerden sonra noktalama işareti gelemez. Nokta gelemez, virgül gelemez, noktalı virgül gelemez, cümle bitirici bütün işaretler gelemez, bitirmeyen herhangi bir işaret gelemez. Cevap A gibi duruyor. Çünkü sıralama işi bitti. Telaşlar ve kaygılar arasında virgül koymak doğru ama kaygılardan sonra artık bir noktalama işaretine gerek görmüyorum. Devam ettim. Aklımız yapılacak işlerimizde, fikrimiz geleceği planlamakla meşgul. Şimdi burada iki numaralı yere virgül getirebilirim. Bugün güneş ne kadar güzel doğmuş, virgül. Doğa yine tüm güzelliklerini sunmuş önümüze, nokta. Umrumuzda mı? Bakın üç numaralı yere virgül, dört numaralı yere nokta getirebildim. Ama sadece bir numaralı yay ayraca herhangi bir noktalama işareti getiremiyorum. Dolayısıyla cevabım Adana şıkkı bu sorumuz için. Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisinin kullanımında yanlışlık yapılmıştır? Bakalım.
En eski Türk el sanatlarından biri olan keçecilik, Anadolu'ya on birinci yüzyılda Orta Asya'dan batıya göç eden Türkler tarafından getirilmiştir. Bakın, Türkler derken buradakiler arkadaşlar artık çokluk eki özelliğini kaybediyor. Bir toplumun adı haline getiriyor Türk ismini. Dolayısıyla yapım eki. Yani ben mesela nasıl Avrupalılar derken lı ve ları birbirinden ayırmıyorsam Türkler derken de kesme işareti koymama gerek yok. Dolayısıyla burada kesme işaretinin kullanımında yanlışlık yapılmış. Cevabım C. Devam ettim. Günümüzde seccade, çorap, çadır gibi eşyaların yapımında kullanılan keçe, koyun, tavşan, deve yünlerinden elde edilir. Bakın burada noktalı virgül doğru kullanılmış. Herhangi bir yanlışlık, problem yok. Sadece C şıkkında verilen üç numaralı kısımdaki kesme işareti yanlış kullanılmıştır. Dolayısıyla bu soru için cevabım Ceyhan şıkkıdır arkadaşlar.